Ve evet, yeniden merhabalar, kanalıma, mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün birlikte şehriyeli yoğurtlu bir salata yapacağız. Ve birazdan birlikte hem malzemelerini sayacağız hem yapılış aşamalarına bakacağız. Başlayalım. Ve evet, malzemelerimiz şehriyeli yoğurtlu salatamız için bir su bardağı şehriyemiz var, bir su bardağı nohutumuz var, bir kase yoğurdumuz, bir diş sarımsağıyla birlikte ezilmiş halde, yine bir miktar haşlanmış mısırımız var. Nohutu sotelemek için pul biber, salça ve toz biber kullanacağız. Ve hemen şehriyemizi de ateşimizin altını açarak yapmaya başlayacağız. Yağımız ısındığında her zamanki gibi şehriyemizi içerisine alıp hafif pembeleşene kadar pişireceğiz ve soğumaya bırakacağız. Evet, şehriyeli yoğurtlu salatamızın nohutla soteleyeceğimiz salça ve yağ karışımını görüyorsunuz. Salçayı iyice kavurduktan sonra nohutları da içine alarak üzerinde yoğurtlu mezemizin üzerinde kullanacağımız nohut hazırlanmış olacak. Evet, yoğurtlu şehriyemizin üzerinde kullanacağımız nohut için gördüğünüz gibi salça ve biber karışımımı iyice soteledim. Şimdi üzerine nohutlarımı da ekleyerek yine pişirme işlemine devam edeceğim. Ve bu karışımı şehriyemi yoğurtla buluşturduktan sonra üzerinde kullanacağım. Şöyle bir tur sotelersek yeterli gelecektir. Haşlanmış nohut çünkü. Çok bir uzun pişirme süresine gerek yok. Ve yine bir videonun daha sonuna geldik. Bugün birlikte şehriyeli, yoğurtlu, nohutlu soğuk bir meze tarifi verdim sizlere. Mutlaka deneyin, tavsiye ediyorum. Lezzetli, güzel bir tariftir. Abone olmayı, likelamayı da unutmayın. Hoşça kalın.